Orta Doğu'daki son gelişmeler ve Amerika'nın tutumu uluslararası piyasada altını yerinde duramaz hale getirdi. Üstelik altın rallisi bireysel emekliliğe de damgasını vurdu. Bireysel emeklilik sistemi katılımcısı 9 ayda %77 kazanç sağladı.
Toplamda 9 ayda altın rekorlar kırmaya devam etti. 10.000 TL için 9 ayda altın fonlarındaki toplam getiriyle birlikte 18.100 liralık getiri var.
Altın bireysel emekliliğe de damga vurdu. BES katılımcıları 9 ayda %77 kazanç sağladı.
Bireysel emeklilik sisteminde toplam 12 milyon 300 bin aktif katılımcı var. Bunun 7,5 milyonu tasarruflarını altında değerlendiriyor. Yani BES katılımcılarının %63'ü altın rallisinden kar sağlıyor.
İşte sene başından bu yana BES'te 10 bin lira birikim yapan bir katılımcının 9 ay içindeki karı.
Eğer altına yatırmış olsaydınız ne olmuştu? Şu anda 10.000 TL ana parası olan bir kişi 5.100 lira kazandı. %51'lik bir kazancı işaret etti. 9 aydaki kazancı toplamda 15.100 lira. Altına yatırmakla beraber %30'luk bile devlet katkısı var. Her şey zarar etse bile devlet %30'luk katkıyı veriyor. Bireysel emeklilik sistemindeki ana paranızı altına yatırmış olsaydınız 9 ayda toplamda 18.100 TL gibi rekor kazancı elde etmiş olacaktınız.
Düzenli ödemelerle bireysel emeklilikte birikim yaptınız ve fonlarla birikiminizi artırdınız. Peki birikmiş tutarı çekmeden bundan nasıl faydalanabilirsiniz? Örneğin bir kredi çekeceğiniz zaman bireysel emeklilikteki birikmiş tutarınızı teminat olarak gösterebiliyorsunuz.
Uzmanlar altının daha da yükseleceğini işaret ediyor.
Şimdi gram altını 5500 TL'den almaktansa bireysel emeklilik sistemine 500 TL yatırıp bunu altına bağlamak da altın almakla aynı.